5 aylık İngiliz tayında oluşan bir fıtık. Buna işaret ve orta parmağım aynı anda giriyordu. İki parmak giriyordu. Genelde bir parmak giren fıtıkları ellemiyoruz. İki parmak girdiği zaman da eğer tay küçükse henüz kapalı sistem, yani lastik atma. Ama iki parmaktan fazla giriyorsa ya da tay bir yaşını geçmişse açık sistem yapıyoruz. Burada bu çengelli iğneleri bağırsağa batırmamak önemli. Çengelli iğnelerin görevi fıtık lastiklerini çıkmasını engelliyor. İki iğne ve iki tane de fıtık lastiği genelde yetiyor. Sistem olarak 10 gün içerisinde oranın nekroze olup ölü dokunun düşmesi bekleniyor. Ekstra bir problem olursa antibiyotik kullanılabilir, ağrı kesici kullanılabilir. Yoksa herhangi bir şey yapmaya gerek yok. At yarın padoğa bırakılabilir. Takibi yapılır. Ortalama 10-15 gün içerisinde de iyileşmesi bekleniyor. Bu sistem hem hijyenik olması hem hayvanın daha az hasar görmesi, dikişin olmaması sebebiyle at sahipleri tarafından tercih ediliyor. Operasyon çok hafif bir genel anesteziyle yapılıyor. Ortalama 10-15 dakika sürüyor. Ve at kalktıktan sonra da 2-3 saat sonra normal yemini, otunu yiyebiliyor, suyunu içebiliyor. Son zamanlarda en güvenilir operasyonlardan bir tanesi bu. Bu tayın da şu anda iyileşmesini 10 gün boyunca takip edeceğiz.